Gitarist T V'lerimize merhaba arkadaşlar. Bugün Han kanalıyla birlikte Minecraft Modern Evler'in yeni bir bölümüyle karşınıza çıkıyoruz. Oğulcum nasılsın kardeşim? Ne güzel bakıyorsun.
İyiyim bro, sen nasılsın dostum benim? Ben ev yapacağım buraya. Buraya yapacağım.
Tamam abi yap. Sana yapma diyen olmadı.
Ben ben buraya ev yapacağım.
Tamam sen oraya yap abi.
Şu- Abi evi çaktırma, şeyden yapacağım. Ee, deniz kumundan.
Neden? Deniz bak bak bak.
<laughs>
Deniz kumu hemen yıkılır oğlum, öyle şeyler yapma.
Yok, şakasına diyorum.
Ee, bu arada Oğuzhan'cığım arkadaşlarımız demiş ki abi şu kasabayı bir göster bize demişler. Ee, bilmeyen arkadaşlarımız için. Önceki bölümlerimizde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an kaçıncı bölüme geldik? Gerçekten ben bile bilmiyorum. Karıştırdım. yirmi otuz olmuş olabilir. Minecraft Modern Evler bayağı oldu. Aslında videoların yanında bir e, sayı girsem iyi olur değil mi Oğuzhan? Rakam. En azından kaçıncı video olduğunu anlayalım. Şimdi bir hastanemiz vardı Oğuzhan. Hastane neredeydi lan? Ha şu yolun başındaydı.
Hastane yok.
Şurada. Hastane burada arkadaşlar. Hastanemiz diğer yoldan gidiliyor tabii buraya da. Ee, burada çok güzel bir modern evimiz var. Ee,
Bu modern ev mi bro?
evet bak burada da çok güzel bir ev var baksana. Her evin tabii girişi falan da var. Onu da bilen arkadaşlarımız, seriyi izleyen arkadaşlarımız bilirler. Ee, bu eve nasıl giriliyor lan?
Aa, benim ilk yaptığım ev.
Bu evin hani şeyi? Şalteri. <laughs> Unut, unutmuş, kim yapmışsa bunu unutmuş.
Kapıyorum.
Ee,
Hah.
ve bakalım şöyle bakıyorum Oğuzhan'cığım. Okulumuz var arkadaşlar. Burada bir okulumuz var. Ee,
Daha dün annemizi. Kaan abi, Esad'ın ilk yaptığı evi de gördüm.
Esad'ın ilk yaptığı ev hangisiydi o ya? Ha şeydekini diyorsun. Şu ilerideki yoldakini diyorsun.
Aynen. Ben de okula bakayım.
Şöyle biraz da gökten göstermek gerekirse gökyüzünden.
Evet, okulumuz.
Arkadaşlar. Bayağı çok hane var şu an burada. Ev var yani arkadaşlar. Camimizi biliyorsunuz geçen bölümlerde yaptık. BİM versus A yüz bir yaptık. Ee, Burger King versus McDonald's yaptık arkadaşlar. Ee, onun dışında şurada E S O'nun çok güzel bir e, tarz evi var. Hatırlıyor musun Oğuzhan?
Kaplumbağa olan mı?
Kaplumbağalı olan. Aynen.
Aynen, o güzeldi ya.
Şu ben benim purpur bloklu evi de çok seviyorum ya. Çok güzel rengi var. Bakayım. Bak burada senin ev var abi, üç katlı.
Aynen. Bu eve yerleşeceğim ben ya.
Hadi bakalım. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi kasabamız her geçen gün büyüyor. Modern Evler serimiz devam ediyor. Bugün de yorumlarda en çok istediğiniz şeyleri biliyorsunuz yapmaya çalışıyoruz son zamanlarda. Oğuzhan neydi abi yorumları hatırlıyor musun?
Bro, yorumlara baktım ben. En fazla ne gelmiş inanabilir misin acaba?
Ne gelmiş abi?
Bro, Nusret versus e, Tostçu Erol yapın abi demiş e, handaşlarımız ve arkadaşlarımız.
Evet, Tostçu Erol'la.
Ben de dedim yapalım yani.
Aynen abi. E, Tostçu Erol e, versus arkadaşlar. E, Nusret yapacağız. Oğuzhan'cığım hangisini almak istersin? Sana bırakıyorum bugün. Hadi bak.
Bro, e, şunu söyleyeyim ilk olarak. İki mekanı da gitmedik.
Ama
Gitmedik ama biliyoruz yani.
hemen hemen biliyor gibiyiz. Ee, aynen.
Videolardan biliyoruz arkadaşlar çoğu şeyi.
Videolardan ve gördüğümüz resimlerden e, bayağı bir araştırdık. Yani gitmiş kadar olduk diyelim.
Evet.
Ondan dolayı e, ben Nusret'i alacağım.
Tamam.
Nusret benim tarzım.
Nusret, Nusret'i sana veriyorum abi.
<laughs> Tamam.
O zaman ben de e, bildiğin üzere geri kalan Tostçu Erol'u yapacağım.
Tamam.
E, tabii ki de şöyle bir şey söyleyeyim. Nusret'in e, restoranı büyük ama e, Tostçu Erol'un o kadar büyük değil arkadaşlar. Elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalışacağım tabii ki de. Hazır mısın Oğuz?
Hadi bro. Hazırım bro. Önce bir sabah yapayım. Sen de o sırada üç iki birini say diyecektim ki.
Tamam yap abi. Arkadaşlar video biliyorsunuz buradan sonra hızlanacak. Ee, umarım çok güzel bir video ile karşınızda olacağız. Bittiğinde çok güzel haneler yapacağız. Ee, bu arada yeri kırdın olsan orayı kapatalım.
Mutluluktan zıplarken, kafa sallarken hop hop.
<laughs> O zaman Oğuz'um üç, iki, bir başlıyoruz abi.
Ve arkadaşlar sonunda bitirdik. Ee, ben bitirdim. Oğuzhan da bitirdi. Oğuz, istiyorsan ilk seninkinden başlayalım abi.
Aynen. Tamam gel brocum buyur.
Abi bir dakika.
<laughs>
Bir dakika. <laughs> Abi.
Bak görüyor musun?
Arkadaşlar.
Görüyor musun?
Bak bak bir de saçını arkadan toplamış ya.
Aynen. Nusret'in saçları uzun olduğu için öyle bir şekil verdim.
Anladım. Burası var mı Ozan, burası şu?
Ee, neresi? Neredesin?
Şu, şurayı unutmuşsun galiba. Burası eksikti bak.
Ya oğlum saçları arkadan toplayınca öyle olur ya. Hani hafif.
Ha.
Ya teknik yapmışım ya. Üf.
Anladım. Çekilmiş yani saçlar oraya doğru.
Heh, aynen. Öyle bir şey yapmaya çalıştım ama o kadar olmamış demek ki.
Tamam. Güzel güzel, sıkıntı yok. Ee, bıyıklarını yapmışsın, ağzını yapmışsın. Bir de partiküller eklemişsin.
Aynen. E, baharat falan döküyor ya böyle şöyle.
Ee, <laughs>
Eli de benzetmeye çalıştım. Bu şekilde oldu bro.
Abi benzemiş, güzel olmuş. Ee, bakalım bir de dükkana bakalım. Oğuzhan, dükkanı da merak ettim. Gireyim mi içeri?
Gel, gel gir. Gir gir.
Giriyorum abi. Evet. Şu an içerideyiz. Ee, restoran.
Işıklar restoranda böyle sarkmış vaziyette bro.
Evet, güzel olmuş abi restoranda.
Ee, a- arka bölüm var, mutfak bölümü.
Ee, ben Hı hı.
Ona açış, açış yeri yapmış.
Ben ben burada abi et yemek isterdim.
Aynen, ben de yemek isterdim. Şimdi arka tarafa normalde sadece şeyler girebildiği için e, izin vermiyoruz ama kapıyı kırıp.
<laughs> Şa- Sadece şefler giriyor. Nusret giriyor.
Evet, aynen.
Hmm.
Bu şekilde Burcu'm. Böyle doğrama tahtalarının bulunduğu buzluk işte.
Evet.
Burada hallediyor böyle yemekleri. Sonra şefler, e, garsonlar götürüp hizmet yapıyor.
Evet abi, çok güzel. Burası da şey mi? Kasa ha, bar mı?
Burası bar, bar bro. Aynen.
Anladım. Abi e, çok beğendim. Çok güzel olmuş. Çok e, asortik denir yani böyle.
Aynen bro, güzel mekan.
<laughs> Elit bir me- elit bir mekan olmuş abi.
Arada bir takılırız.
E, karnın acıkırsa bir yere gidip de yiyelim istersen, ne dersin?
<laughs> Olur brocum. Çok iyi fikir.
Yalnız ben en çok abi şeye bittim. E, bu <laughs> yaptığın heykele bittim.
Hı.
Çok güzel olmuş.
Değil mi?
Çok benzemiş.
Eyvallah bro.
Ee, istersen Tostçu Erol'un yerine gelelim. Olsan Tostçu Erol'un yeri biliyorsun e, iki şeyin binanın tam ortasında bir dükkan. E, bildiğim kadarıyla.
Aynen.
E, bir apartman ama apartmanı ben çok uzun yapmadım bilerek o kısımları. Sadece şurada bir şey hatırlıyorum. E, klima hatırlıyorum. O klimayı şuraya ekledim. Onun dışında <laughs> onun dışında dumanları görüyorsun. Hemen kapımızın üzerinde Tostçu Erol yazıyor. Giriyoruz abi.
Vay,
Yerde halılarımız var, görüyorsun. Oh.
baya güzel olmuş.
Ondan sonra güzel halılar. Abi şimdi tost biliyorsun, eee, klasik tost makinesi. İki tane var tabii. Bir tane burada var. Bu ama özellikle açılıp kapanılabilen bir tost <laughs> makinesi yaptım.
Vay.
Nasıl?
Bro süper yapmışsın ya. Tost harika olmuş. Hoş geldiniz yazısı.
Aynen abi. Hatta bak senin için eee, güzel bir tost da yapacağım ben bugün. Bekle abi dur. Eee, bak şimdi aç abi. Dur kapama. Heh. Abi biraz elma koyuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Abi ondan sonra biraz
Çikolata koy, çikolata koy, çikolata koy.
altın elma koyuyoruz abi.
Oley, geliyor geliyor.
Ondan sonra biraz elmas blok koyuyoruz ki dişler kırılsın.
<laughs>
Biraz obsidyen.
Abi ne yapmaya çalışıyor acaba? Böyle bir tost yok biliyorsun değil mi?
Abi ekmeğimizi de koyuyoruz. <laughs> Abi basıyoruz. Bak şu an oluyor, bak oluyor.
Oo oluyor lan.
Bak oluyor şu an. Evet, açıyoruz arkadaşlar. Oğuzhan al abi, son çıkan şeyi veriyorum sana.
Ver bunu.
Evet. Yaprağı sen mı?
Yaprak sarma çıktı olsan son olarak. <laughs> Dolma çıktı, dolma.
<laughs> Süper. Her neyse biz ustasına bırakalım bu bro bu işi.
Evet abi.
Sen yapamıyorsun.
Demek ki biz yap biz yapamıyormuşuz.
<laughs> Açıkça da söyle.
Burada da olsan dolaplarımız var. Ee, buradan
Bunlar da tost bro.
yok lan bunlar dolap.
<laughs> Daha demin burada tost oluyordu ama.
<laughs> Burası dolap oğlum.
Oğlum daha demin şurada tost olan şey nasıl dolaba dönüşüyor?
O yukarı bakınca aşağı bakınca değişiyor. Bu böyle. <laughs> Ya karıştırma şimdi orasını.
Ka- Abi bu güneş paneli değil mi ya?
<laughs> Hayır lan, bu tost şeyi makinesi.
Aa bak ısınıyor.
Bak ısınıyor, görüyor musun? İşte sen bilmiyorsun bir şeyden, anlamıyorsun.
Oh, vallahi çok güzel.
Yürü git. Bak burada hoş geldiniz de yazıyor. D de var. Ee, bu resimlerimizde olsan bak ee, restorana müdavim olan, yani gelen kişilerin resimleri. Mesela burada görmüş oldum, bak yukarı görüyor musun?
<laughs>
Bu mesela Rıdvan Dilmen.
Ya yürü git ya.
Arda Turan. Bak Arda Turan futbol maçındayken. E,
Oğlum futbol maçından çıkıp mı tost yemeye geldi?
<laughs> çıkıp tost yemeye geldi abi Arda Turan.
<laughs>
Ee, başka kim var? Bak Acun Ilıcalı var abi. Nerede Acun?
Acun nerede?
Daha yeni çektirdik, o çıkacak ya şeyden. <laughs>
<laughs> Allah kahretsin.
O da yeni yeni çıkacak şeyden, gelecek o resimciden.
Bu apartmanı yapmış mıdır bakayım bir.
Apartmana girmiyoruz abi. Apartman yok. <laughs>
İnsan du- duvarda yaşıyor değil mi insanlar?
Hayır, ben zaten apartman kısmı değil, daha çok Tostçu Erol'un hani bulunduğu kısmı yapmaya çalıştım. Ama ikisi de çok güzel olmuş arkadaşlar. Çok beğendim ben. Oğuzhan'ınkini çok beğendim. Kendiminkini de çok beğendim gerçekten.
Abi ikisi de çok güzel olmuş ya.
Evet. Oğuzhan baksana, ben de düşüyorum arada. Hoba!
<laughs>
<laughs> Aradan ben kaynıyorum. Bu arada e, Instagram'da Kanis Tayfa Oğuzhan çok güzel bir e, resim yapmış. E, Nu- gördün değil mi?
Gördüm o resmi.
Nusret'in elinden benim kafalar düşüyor.
Aynen. Gördüm bunu. Bayağı güldüm zaten.
Evet. Arkadaşlar e, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Like atarsanız, like atarsanız daha hızlı gelir değil mi Oğulcum?
Like atmayı unutmayın. Aynen, daha hızlı ve daha fazla gelir e, handaşlar ve arkadaşlarımız.
Evet.
Bu arada şunu da söyleyeyim bro. Yorumlar gerçekten çok güzel bu seriye.
Evet.
E, bu kadar.
Zaten yorumlara göre yapıyoruz değil mi Oğuzhan çoğunu?
Aynen.
Hani
E, heh, onu söyleyecektim. Bak kafam yine karıştı benim.
Hı hı.
E, lütfen yorumlarda bir dahaki sefere, yani bir dahaki bölümde ne yapmamızı istiyorsanız onu yapın. Zaten genelde en fazla like alan e, ve en fazla beğendiğimiz yorumları değerlendiriyoruz ve şey yapıyoruz. E, yapmayı karar veriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Güzel olmuş lan. Ben bir tost yiyeyim ya.
Hadi gel de sana bir tost yapayım yine.
Gel bir tost.
<laughs> Obsidyen tostu denediniz mi?
Ya <laughs> yürü git ya vallahi.
Katman kayası tostu var.
Öldürmeye kararlı vallahi.
Olsan la lavlı tost var, lavlı. Bak.
Lavlı.
Ha bak abi, inanmıyorsun ama. Lavdan yapıyoruz abi. Direkt lavı. Bak şimdi aç tostu abi içine.
Abi yakacağım bir yeri, gözünü seveyim.
Abi bak işte lavlı tost. Arkadaşlar lavlı tostumuzda Allah ha.
Lan oğlum dükkanı yakacaksın şunu.
Lan dükkan yanacak abi. Al şu lavı. Lavlı tost yaparken etrafı pişirmeyelim, şey yapmayalım.
Yemin ediyorum Tostçu Erol'un dükkan gitti.
Yok yok. Bir şey olmaz ona. O ne badireler atlattı sen bilmiyorsun. <laughs>
Oğlum lavlı tost niye yapıyorsun ya? Allah Allah.
Abi o da güzel, lavlı tost. Arkadaşlar bölümümüzü burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Modern Evler serimize görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bak yine bir oyun bitti. Zaman yine geçmiş. Tüm hayaller önümde. Yürümem gerek sadece. Oyunlar zor olsa da hayaller çok olsa da yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin, durma asla, durma burada. Sen pes edemezsin, yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin, durma asla, durma burada. Sen pes edemezsin. Bak yine bir oyun bitti. Zaman yine geçmiş. Tüm hayaller önümde. Yürümem gerek sadece oyunla. Zor olsa da hayaller çok olsa da yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin, durma asla, durma burada. Sen pes edemezsin, yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin, durma asla, durma burada. Sen böyle güzelsin, yürü bildiğin yolda. Sen böyle Güzelsin. Durma asla, durma burada. Sen pes edemezsin. Yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin. Yürü. Sen pes edemezsin.